Yeter elmas bu ne? Evet dinle çocuklar dede bir kere parayı uzattı mı hemen alıyoruz çünkü ikinci bir şansınız olmaz. Babaanne dar alanda iyi <laughs> büyük demiyorum. O para aldığınızı öğreninize vermeyebilirim. Büyük amca neydi? Atatürk'ü baba. Çok güzel. İzmir Marşı okuyarak bunu 50 liraya kadar çıkartabiliriz. Küçük amca daha muhafazakar ona tabi tebbet, kumuş duaları, fil suresi, nas felaklar. Bunu da 20 liraya kadar çıkarırız diye düşünüyorum. Yengelere hiç bulaşmayın. Çünkü kendi ailelerinin tarafına gidilmediği için bu bayram gergin olacaklardır. Çok evet. Etkileyim. Son bir kenet denelim. Hadi bakalım. Hadi çıkmadan. toplan toplan gel gel gel. Evet çocuklar. Evin kredi borcu devam ediyor. Ben öldükten sonra bu ev kime kalacak? Lise, Bize! Bize kalacak, kalacak. aslanlarım Allah yardımcımız olsun hadi! Hadi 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 çok güzel hadi bakalım hadi! <laughs> Hanım her günün sonunda bunların topladığı paraları alıyorsun salak salak köşeye atar bunlar su tabancası alacağım diye tamam mı? Teşekkür ederim anne. Nasıl oldu yakıştı be yakıştı yakıştı güle güle kullan. Ben bu eskiyi o zaman kardeşine sorayım ben çok giyer tamam mı? Ver ver aynen olmuyor zaten o bana artık ya. Bayanlar, Bayanlar ve baylar, karşınızda 2018-2019 abinin, abinin eskileri, eskileri kreasyonu. kreasyonu. Oğlum abim bunu giymeyeceğim diyor, sen giyer misin? Yazık vermeyelim helalimi çocuklara. Giyerim <laughs> anne, olur olur. Oğlum, abim bunu giymeyeceğim diyor da, sen kaç kilosun? Baba yaş 8, kilo 36. Tamam abim de 96, bunu tercide yaptırırız, giyilir mi <laughs> ya? Yazık diyor ya, atılmasın Oğlum, bu abinin bak ya yepyeni atılmasın. Şurada bir küçük sökük var. Nerede sökük ya? Göremedim ben. Ben buna şey yaparım, yama. Gelir bu ya. Sıfır bir evlenme çubuğuna bak. Kanka 4-5 gün tatile çıkacağım, kafa dinleyeceğim. Telefona bakmayacağım bile. Kanka dur, bunu böyle anlatma. Bir saniye. Instagram, Twitter hiçbirine girmeyeceğim ha. Kanka he. dur, şöyle anlat. Gel gel. Yüksek alkışlarınızla yalanınız Seyircilerden Instagram etkilisi var mı? Biz böyle San Francisco'dan geldik izlemeye. Abi hiç story falan paylaşmayacağım. Bırakacağım telefonu. <laughs> Bir saniye. Twitter'dan da etkili arkadaşlar var. Hocam hiç girmeyeceğim uygulamanıza. Yani uzak duracağım tamamen gündemden. Kapatıyorum. <laughs> evet. Patronum da burada. Ararsanız açmayacağım. Çünkü sonuçta tatildeyim yani. Ne yapacaksınız? Kovacak mısın? <laughs> ne yeter dur. Dur böbrekleri var. Ne yapıyorsun sen telefonda? <laughs> tweet atmış. O zaman çıkılsın tatile. <laughs> <laughs> Son durum. Bir de valizin fotoğrafını atacağım. Soruya başka yok yani. <laughs> Oğlum ben sana almayacağım demiyorum ki. Şu anda yok paramız yani. Yok. <laughs> tamam anneciğim alacağım sana tabletle. Şu anda yok paramız yani. Yaratayım mı ne yapayım? Sen yoktan anlamıyor musun yavrum ya? Yani sen şimdi bende para yok diyorsun ha? Ha? Yok yemin ederim yok oğlum. Zaten ne kazanıyorsam sana getirmiyor muyum ha. ben? Yani ben sana tabiyim Demircan abi. Yalnız bizim çocuklar seni geçen caciyede görmüşler. <laughs> o şey te te tencerenin son taksidiydi onu ödedim oğlum. Son parayı oraya verdim ya. Bana kazık ben... atmazsın değil mi? Ha? Olur mu öyle şey yani aşk olsun koyarım Demircan abi. Yine de ben cezanı iki tablete çıkartıyorum. Sana da bu yaktan mühlet. Getirmezsen... Sonun babam Oğlum gibi. vallahi yoktu param. Başkası koymuş cebime bin lirayı. Ben de yoktu o kadar para. Yapma kurban ne olayım acaba? Bırakayım mı bir kere? Şu anda en yetkili benim efendim. Bana müdürünü bağla müdürünü ben seninle konuşmak istedim. Peki isterim. aktarıyorum. Burada paket aşımı ya yapılmış. Ya bana sen Beyefendi şey ben var. şirketin Türkiye CEO'suyum. Bak diyorum müdürün kimse ona bağlamalı. Peki daha yetkili biri ama biraz bekleteceğim Ay ben sizi. Beyefendi şirketimizin ve iletişim ağımızın kurucusu Hidotoshi Bey'e veriyorum ben. Ya paket paket deme Hidotoshi. Deprem oluyor lan. Onu ne sikeyim deprem oluyor. Durdu mu? Afret senin de ananı avradını sikiyim. El alemin köpeği deprem olmadan 30 saniye önce bir hav hav kev kev yapar. Götünü devirmiş yatıyorsun ya. İşlevsiz. Puh. Ne zaman işe yarayacağını anlamadım ki. Hakikaten oldu bu arada deprem ya. Aa. Böyle böyle olduk ya Ana ne sikim. Var mı Akdeniz civarı insan? Vallahi oldu ya Şu an deprem oldu abi Allah Allah İyi de Kim sen yetkili bana sen onu bağla ya. Onunla konuşacağız. <laughs> Sidarta 42 bir müşterimizinle konuşmak istiyor. Dinliyoruz Hüsnü. <laughs> Sidarta benim 3 lira fazla gelmiş olurum. 3 lira. O 3 liralık fazla sinyalde dur, dur, kim aramış bir bak bir. çocukları şeytana sen ne yaptın? Houston, onu buradan göremiyorum tamam. <laughs> tamam değil Sidarta sen beni yetkiline bağla. Üstüne bağla sen beni. Ben seninle konuşmayacağım. E, Ebesinin ki Hüsnü yani kalmadı bir şey. Oğlum şimdi 18 yaşına geldin artık çocuk değilsin. Hani bazı konuları kadın diye annenle konuşamıyorsun ama benle konuşman gerekir. Ben sana bir iki bir şey söyleyeyim. Ya tamam baba konuşmayalım be. Bu dönemde böyle rüyana kadınlar falan gelir. Yakalamacalık oynayalım der. Baba lütfen kapatalım şu konuyu. İşte aynı salıncağa beraber binelim falan der. Ya baba ne salıncağı? infinite Opposition'un adı be. Hem daha ileri var onun. Ne o adı ne? Reverse Call Girl diye bir pozisyon var. Baba bir kız arkadaşımla denedik onu. Tam G noktasına muhteşem temas ediyordu. Ha, öyle mi? O bir de Feet on the Ground var. Bak hazzı var ya inanılmaz yaşatıyor karşı tarafa. Oo vallahi valla mı? Söylesene bir nasıl yorur çizeyim mi? Şöyle çiz. Ayaktasın tam. Bir de bir sigara versene bir tane be. Montun cebinde git al orada. Peki annen de maya şey karşı taraf da mayakta oldu. <laughs> <laughs> Demi istedim konuştuğum raftan sonra kendimi kaptıracak değilim biliyorsun değil mi ya yani o güzel sözlere laflara artık yani doydum ama fotoğraflardan daha güzelmişsin genelde tam tersi oldu teşekkürler canım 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 değil mi ben ikili ilişkilerde en önemli şeyin güven olduğunu Evet, kesinlikle çok haklısın ya. Senin dokunan... Gel buraya, nereye? nereye? Evet, ne biliyordun? Sana sadakatten bahsetmek isterim. Şu ana kadar hiçbir ilişkimde kız arkadaşımı aldatmadım. Ne kadar Hatta aldatan misin? bütün arkadaşlarıma neden aldatıyorsunuz? Madem aldatacaksınız, ayrılın o zaman demişim. Elime evet. <laughs> ne fırsatlar geçti. Hep salak yerine kondum ama sadakatten vazgeçmedim aslında. Kaptırmayacağız dedik, adam kıyma makinesi çıktı. <laughs> Nereden bildin? Çok basit. Özgüveninden Aynı mı saçma? Hayır yapma. Harlak zekandan Burçlardan da anlıyor. Lider oturuşundan belli. Hayır hayır kalkma. Sus. Sus artık. Sus sen de. Ah! Hayır. Ah dayanamayacağım hadi sana gidelim. Dikkat. 6, 7, 8, 9, 10. Aferin nasıl sayıyor ona kadar Necla teyzesi? Değil mi? Abi helikopter te sesi yapsana Necla teyzen hadi yap yap. Hayır anne istemiyorum yapmaksa. ya. Şekerim zorlama yapmak istemiyorsa ya. Yok yok yapar şimdi bak götlük yapma akşama makarna yapmam sana. Yap hadi helikopter sesi yap hadi annemiş. Annemiş. Şimdi en yetenekli ikilisi. Yüksek arkadaşlarımızda isteksiz Aykut ve eğitmeni yaşamayan var mı ya? Aykut büyük bir mutluluklar sizleri selamlıyor. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun lan da var? ne getirdin? Af Afiyet olsun. Ketçap mayonez istiyor mu? Allah razı olsun. He? Ben bunu izleyicimin önünde yiyemem. Ayıp Biraz, olur. Bu arada şey, Botu e, Batu aldı bunu. He. Bu aylık subscribe'ını bu olarak kabul edecekmişsin. Lan 3 lira, atmıyormuş. 4 lira bu. Kaç lira bu? Kaç? 3-4 mü? Martı etinden yapıyorlar bunu. Ha martı etinden yapıyorlar. Ne ne ye bunu. Ne? Ye onu ye. Ketçap Sigaram mı? Sigaram nerede? Sigara yok. Nasıl yok? <laughs> yanlış almışsın. <laughs> Şimdi. Lan ciddi olamazsın Allah. ya. Ben benimkinden Bir tane versene. Ya nasıl yanlış olur sigaramı ya? Ne yapalım ya? Ne yapsın? Ne yapsın? Ya 15 yıllık karım o benim. Nasıl bilmez değiştiğimi ya? Bu ne ya? Çıkın hayatımdan abi bir sigara alamıyorsanız çıkın hayatımdan ya. Üç tane eşi yaramaz yetişkin ya. Üç tane işe yaramaz yetişkin ya. Allah belanızı vermesin. Ver ya sigarayı ver. Allah iki dal. Fazlası yeter sana. Tamam var çakmağım var çık. Manyak adam. Şu çakmağımı alabilir miyim ya? Hayır. O, Çakma... kız, o kızı yalnız göndermeyin. Ben gidiyorum onunla beraber. Siz Batu'yla Götüme gidin. soktum o çakmağı. Alamazsın artık. Çakmağı verir misin? Kokuyordur. Tamam ver çakmağı fark etmez. Al dızla al dızla da kurtulalım ya. Hı, Deprem hissettiniz ]mış. mi lan? Ya siktir. Ya siktir git ya ne sallandı. şu an? Tamam olabilir. Hissettiniz mi? Aha hissettik. Şimdi. Afiyet olsun. Ne böyle istiyor mu lan? İstemiyorum. Huzur istiyorum artık huzur. 2.3 mü? Demek ki bizim evin önünde oldu hissettiğime göre. O ne abi? Evet. O zaman başlasın yorumlar. Abi biz öğrenciyiz yiyemiyoruz. Önümüzde yedin. Lanet olsun. Abi niye yiyorsun? Abi biz öğrenciyiz <laughs> İki de hissediyorsan lasa tane olmalısın